Bismillahirrahmanirrahim. Evet Mesut Bey, Mevlid-i Nebi haftamız pazar günü Mevlid Kandilimizle başladı. Bu hafta boyunca inşallah Mevlid-i Nebi haftamızın çeşitli etkinliklerini yapacağız. Biliyorsunuz Resulullah Efendimizin doğumuyla birlikte çeyrek asırdır bu kutlamaları yapıyoruz. Doğumuna isabet eden haftayı çeyrek asırdır milletimizin hüsnü teveccühüyle, hüsnü kabulüyle yürütüyoruz. Önceleri miladi takvime göre idi. Kutlu Doğum Haftası diye kutluyorduk. 2017'den itibaren Hicri takvime göre Rabiülevvel ayının 12. Gecesinin isabet ettiği haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutluyoruz. Geçmişte de şimdi de her yıl bir tema çerçevesinde kutluyoruz. Mesela 2019 yılı Peygamberimiz ve aileydi. 2020 yılı Peygamberimiz ve çocuktu. Bu sene de Peygamberimiz ve Vefa Toplumu temasıyla kutluyoruz. Dediğim gibi dün 17'si itibariyle, değil mi 17'siydi? Akşam Mevlidi Nebi haftamızı başlatmış olduk. Yani Mevlid kandilimizdi. Camilerimizde mevlidlerimiz, geceyle ilgili sohbetlerimiz, salatü selamlarımız, okunan hatimlerimizin ve duaları ile geçtiğimiz gece başladık. Bu hafta başından itibaren de çeşitli faaliyetlerimiz olacak. İşte nedir onlar? Öncelikle hem kurumlarımızın ziyareti olacak, hem esnafımızın ziyareti olacak. Başkanlığımızın hazırladığı bir kitabımız var. Onun takdimi, karanfil takdimlerimiz olacak. Sosyal medya aracılığıyla çeşitli konuyla ilgili vaazlarımız, sohbetlerimiz olacak. Çarşamba günü saat 14'te başkanlık müşavirimiz Sayın Ahmet Belada Beyefendinin teşrifiyle Neşet Ertaş Kültür Merkezimizde bir konferansımız olacak. Tabii hafta öncesinde orta öğrenim talebelerimizle oralarda da bu coşku yaşansın. En azından Hafta gelmeden önce bir hareketlilik baş göstersin diye yarışma tertipledik. Şiir ve kompozisyon yarışmaları okullarımızda duyuruldu. Öğrencilerimizin eserlerini teslim aldık. Bugün itibariyle son olacak inşallah veya evet yarın da tamamlanacak. Komisyon üzerinde çalışacak. Birinci, ikinci, üçüncüleri seçeceğiz. Böylelikle okullarımızdaki öğrencilerimiz de bu coşkuya ortak oldular. Üniversite talebelerimizin katılımı için üniversitemize standlar açacağız. Orada kitap ve gül dağıtımımız olacak. Karanfil dağıtımımız olacak. Bu şekliyle haftayı inşallah dolu dolu geçirmeyi planlıyoruz. İşin özeti vefa toplumunun yeniden sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği, Rabbimizin yüce kitabımızda emrettiği, sevgili Peygamberimizin de hayatında yaşayarak örneklendirdiği şekliyle toplumumuzda yeniden hayat bulması için Kırşehir ölçeğinde biz de bütün yurtta olduğu gibi biz de Kırşehir ölçeğinde çeşitli çalışmalar yapacağız. Sizin aracılığınızla ben haftamızın seyircilerimize ulaşması için sizin aracınıza, milletimize, memleketimize, Kırşehirli kardeşlerimize hayırlar, bereketler getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. AHİ televizyonu çalışanlarına ve ekranları başında seyreden kardeşlerimize de vefalı bir ömür diliyorum.